Merhaba arkadaşlar, ben Emrecan. Bugün sizlerle LDR kullanımını, Arduino ile LDR kullanımını işleyeceğiz. İlk olarak LDR'den biraz bahsetmem gerekiyor. LDR üzerine ışık düştüğünde direnci değişen bir eleman. Bu direnci analog olarak okuyabiliriz Arduino'da. İlk olarak LDR'yi A0 analog pinine bağlıyoruz. Ardından LED olarak tanımladığımız integer bir değişkeni ikinci pin'e bağlantılıyoruz. Yani LED'imizi ikinci pine bağlayacağız. Dijital ikinci pin. Sonrasında setup, void setup kısmına geldiğimizde LED pinini çıkış, yani 1 ve 0 olarak belirliyoruz. Çıkış olarak belirliyoruz. Ve ardından seri haberleşme ekranını, seri haberleşmeyi başlatıyoruz. Bunda LDR'nin değerini analog olarak seri haberleşme ekranından okumak istediğimizden kaynaklı. Sonrasında loop void loop kısmına geldiğimizde döngümüzün içerisinde integer LDR değer olarak bir değişken tanımlıyoruz. Bu değişkene LDR yani A0 analog 0 pininden okuduğumuz analog değeri atıyoruz. Ardından bu değeri seri haberleşme ekranımıza yazdırıp 1000 milisaniyede bir, 1 saniyede bir kontrol ediyoruz. Ardından bu 1000 saniyede bir kontrol ettiğimiz LDR değer, tabi bu ortamın vereceğimiz değer ortamın aydınlık düzeyine göre değişebilir. 400 değerine ulaştığında, yani 400 değerinden büyük ise çıkış vermeyecek, küçük ise yani LDR değer küçük 401 olduğunda, high olduğunda, doğru olduğunda digital write ile LED pinini high yapacak. Yani ortamın aydınlığı analog değer olarak 400'den aşağıya düştüğünde LED'imiz yanacak. 400'ün yukarısındaysa LED'imiz yanmayacak. Şimdi Proteus çizimimize geldiğimizde şu görmüş olduğunuz eleman LDR olarak görünüyor. Kütüphaneye geldiğimizde LDR yazdığımızda bir sadece değer okuyabildiğimiz bir LDR, diğeri yani sadece çizim olarak görünüyor. Diğeri aktif, yani simülasyonda kullanabileceğimiz Feneri yaklaştırıp uzaklaştırdığımız bir LDR türü sembolü var. Biz bu LDR türünü seçtikten sonra buraya ekledik. Ardından A0 pinini aynı potansiyometrede olduğu gibi bir pull down direnciyle bağladık 5 voltumuza, DC 5 voltumuza. Ardından ikinci pine LED'imizi bağlamamız gerekiyor. Ve seri haberleşme ekranı kullanacağımızdan dolayı TX ve RX pinleriyle daha önceden söylediğim gibi Instruments kısmında Virtual Terminal elemanını kullanıyoruz. Simülasyonumuzu Arduino'muza tekrar gelip derleyip taslaklardan derlenmiş binary'yi çıkarttığımızda Proteus'tan hex dosyasını Arduino'muza yüklüyoruz ve çalıştırıyoruz. Burada gördüğümüz gibi Virtual Terminal ortamın minimum aydınlığı 10 olduğunu gösteriyor. Bu analog değer olarak, yani 1024'e kadar. Fenerimizi açtığımızda, uzaktan tuttuğumuzda 49 olarak görüyoruz. Ve hala LED'imiz yanıyor. Biraz daha yaklaştırdığımızda bu 93'e yükseliyor. Hala LED'imiz yanıyor. Çünkü 400'den küçük şu an değer. Biraz daha yaklaştırdık, 341. LED'imiz hala yanıyor. Biraz daha yaklaştırdığımızda 512'yi gördüğünde, yani 400'den büyük bir değere geldiğimizde LED'imiz söndü. Biraz daha arttırıyoruz. Şu an en yakın 575 alabiliyormuşuz. Tekrardan geri çekiyoruz. Gördüğünüz gibi azalıyor. 683'te biraz daha 512. Biraz daha çektiğimde 341 LED'imizin tekrardan yanması gerekiyor ve yandı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.